Herkese
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Öğretmenler Günü için öğretmenimize ufak bir
Hediye hediye.
Hediye yapıyoruz. Bir etkinlikle beraber hediyemizi vereceğiz, değil mi Ecmel?
Evet. Arkadaşlar buraya gelin şimdi arkadaşlar. Burada bir tane böyle ikiye ayrılmış sanki bir kalem var. Ama bunu nasıl yapacağız diye soranlar için arkadaşlar böyle yapacağız. Böyle boyadıktan sonra böyle katlayacağız. Açınca iyi ki varsın öğretmenim diye çıkacak. Arkadaşlar şimdi bizim buradan hem keçeli boyalarım hem de kuru boyalarım var. Burada bazı böyle büyük aralı yerleri bu keçeli boyalarla boyayamayız arkadaşlar. Ondan dolayı biz bazı yerlerini keçeli, yani şu taraflarını falan keçeli boyamaya karar verdik. Öbür yerlerini kuru boyayla boyamaya karar verdik. Değil mi anne?
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Kolay gelsin sana Ecmel'cim.
Hadi bakalım başlayalım.
Başla. Renklere karar verdin mi? Çiçekleri ne renk boyayacaksın?
Kalemi pembe mi boyasın?
Kalemi mi?
Bence hani şöyle ikili ya.
Kurdaleyi pembe boyasan.
Tamam. O zaman kalemin kendisi mor boy.
Olur.
Mor mu mavi mi olsun?
Mor olsun. Pembeyle mor uyar.
Aynen, pembeyle mor uyar. O zaman ilk önce pembeye başlayayım. Kurdele yapmak için.
Devam ediyor musun Ecmel?
Evet anneciğim, devam ediyorum.
Çiçekleri mi boyasın?
Aynen, çiçekleri boyuyorum. Kurdeleleri boyadık arkadaşlar.
Şiirde yazacak mısın öğretmenine?
Böyle çok uzun bir şiir yazmayacağım ama küçük küçük öğretmenim için şiirler yazacağım. Mektup kağıdı yapabiliyorum arkadaşlar ben. Mektup kağıdının içine koyacağım sonra. Bunu da öyle vereceğim.
Zarf yani. <laughs> Mektup kağıdı değil kızım. Zarf. <laughs> Ecmel. Canım kızım.
<laughs> Şaşırdım.
İyi hadi bakalım.
Şimdi anneciğim şu açık yeşil mi kullanayım, koyu yeşil mi?
Fark etmez. Olur. İkisi de olur.
Tamam. O zaman bu. Bununla buraya boyuyorum.
Tamam. Hadi sen boya bakalım.
Arkadaşlar ben böyle etkinlikleri çok severim. Çok çok severim.
Evet. Özenle yapar her zaman. Öğretmeni için daha çok özeniyor değil mi Ecmel?
Evet. <laughs> Bazen arkadaşlar mesela ben bazılarının doğum günü olduğunda mesela böyle Onlara hediyeler yaparım. Hatta bir kere şöyle yapmışlığım var arkadaşlar. Odama böyle bir tane şey masa koymuştum. Oraya böyle birkaç şey yiyecek bir şeyler koymuştum. Annem gibi çağırdıydım değil mi anne? Orada sohbet etmiştik.
Evet, çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Aynen, çok güzeldi anneciğim.
Şimdi anneciğim bir şey söyleyeceğim. Biz tamam bu çiçekleri böyle rengarenk boyuyoruz. Bu kalemi de böyle boyuyoruz ama bu yazıyı hangi renk boyayacağız? Nasıl boyayacak? Boyayacağız.
Rengarenk boyayabilirsin onu da.
Ama çiçeklerle ya aynı.
Olsun olsun, hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Tamam. Hadi devam et bakalım.
Tamam. Hadi devam edelim.
Kız ne güzel renkli renkli boyamışsın Ecmel.
Teşekkür ederim anneciğim. Şimdi şu taraf kaldı. Orayı da... Ay, ben
Hadi yap, devam et bakalım.
yoruldum ha.
Yoruldum kız.
Çok yoruldum ya.
Hadi bakalım devam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Ben yarın Öğretmenler Günü'nün olduğunu unutmuşum.
Kim hatırlattı?
Annem.
Hadi devam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ben de annem acaba hazır olsun mu diye annem yaptırıyor ya diyor zannettiydim.
Evet Ecmoş'cum.
Evet arkadaşlar.
Katladığın
Şimdi bakın.
kalem şeklinde oldu.
Şimdi arkadaşlar kalemimiz bir şey olmamış gibi.
Açıyorsun.
İyi ki varsın öğretmenim. Ben arkadaşlar öğretmenime şiir yazıyorum.
Şiir yazıyor öğretmenine. Ne yazdın bakayım? Hiç yardım etmiyorum arkadaşlar.
Sevgili öğretmenim,
Bakın kendi ne hissediyorsa onu yazacak. Sevgili öğretmenim, sizleri çok seviyorum.
bize verdiğiniz emek için size çok çok teşekkür ederim.
Emek. Tamam. Yaz bakalım. Şiirden daha çok düz yazı gibi oldu hiç ben bu. Evet. <laughs> Olsun. Tamam.
<laughs> Ne olmuyor?
<laughs> Niye? Tamam ya. Sen ne hissediyorsan o olsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben böyle yazacağım. Tam şu metreden başka yazamam. Çünkü yanlar hep resimler yapacağım.
Tamam.
<laughs>
Aklına başka ne geliyor?
Aklıma başka teşekkür ederim. Bizim için hep ayakta oldunuz.
<laughs> Yaz.
<laughs> Bizim için hep ayakta oldunuz.
<laughs>
Bize bütün konuları öğrettiniz. Siz benim ikinci annemsiniz.
Oy. <laughs> Tamam. Ben duygulandım şu an. Hadi anneciğim. <laughs>
<laughs>
Nereden çıktı bu ikinci anne? <laughs>
Yani ne bileyim, öyle öğretmen deyince benim aklıma ikinci anne geliyor.
Ay, evet.
Çünkü arkadaşlar sabah gidiyoruz. Onun yanına bize o kadar emek çekiyor öğretmek için. Her ders ayakta oluyor. Bizim öğretmenimiz hiç oturmuyor arkadaşlar. Çok zor, gerçekten çok zor oturma vakti buluyor. Öbür öğretmen ben bilmem ama ben kendi öğretmenime göre kendi şiirimi yazıyorum valla.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi Ecmel, bitti mi artık videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar aynen bitti. Şimdi arkadaşlar bunu kime yaptım diye sorarsanız bunu yani Özlem öğretmenim var bir tane. Ana sınıf öğretmenim var. Onu o okulda gördüğüm için, çocuğu bizim okulda okuyor olduğu için onu orada görüyorum. Ona da böyle bir tane hediye yapmak istedim. Bir tane daha kendi öğretmenime yaptım arkadaşlar.
<laughs> Kendi öğretmenim. Anneciğim, o da senin öğretmenindi.
İşte anne şimdi şu anki öğretmenim.
Şu anki öğretmen.
Ay.
O da bizim için çok kıymetliydi değil mi?
Evet, o da bizim için çok kıymetliydi. Böyle bir tane de şiir yazdım.
Tamam anneciğim. Eline sağlık.
Adımı falan <laughs> yazayım diye
Adını yazdın mı? Yazsaydın keşke.
Yazalım, tamam. Gelin arkadaşlar. Şöyle hatta el yazısıyla yazayım mı?
<laughs> Yaz. Hadi bakalım videomuzu kapatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Son kıymetli
Onlar bizim için çok kıymetli, çok kıymetli bir meslek
sahibi.
sahipleri. Çok seviyoruz öğretmenlerimizi. Hakkıyla görevini yerine getiren öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Son.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Videoyu kapatırken. Bizi izleyen öğretmenler için de söylüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.